Herkese merhaba, ben Açelya Alan. İzmirliyim, Radyo, Televizyon ve Edebiyat Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık on iki on üç yıldır profesyonel olarak sahne alıyorum. Özel düğün, davet, organizasyon ve mekanlarda dinleyicilerimizle buluşuyoruz.
Sen yeter ki sev, kulun olayım. Bir dile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım.
Hayal ettiğim mesleği yapabildiğim için, hayallerimi gerçek kıldığım için kendimi çok ama çok şanslı hissediyorum. Bugün bu yemyeşil bahçede YouTube kanalımın ilk videolarını çektik. Peki ne çektik diye sorarsanız, içimizden gelen, gönlümüzden kopan şarkıları sizler için çektik, kaydettik. Ama sizin de benden duymak istediğiniz şarkılar varsa lütfen yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin isteklerinizi de en kısa zamanda elimizden geldiğince gerçekleştirmeye çalışacağız. Videolarımızdan hemen haberdar olmak istiyorsanız bize abone olmayı, paylaşmayı ve desteklemeyi unutmayın lütfen. Sevgiler, görüşmek üzere.